Merhabalar, bugün sizlere filtre kahve yapımını göstermek istiyorum. Filtre kahve için gerekli olan malzemeler: ince çekilmiş kahve, bir adet French press, fincanımız, suyu kaynatmak için de elektrikli cezveyi kullanacağım. Cezvemize suyumuzu dolduralım. Ağzına kadar doldurmadım. Hafif yarım parmak boşluk bıraktım. Bu benim French press'imin haznesini doldurmaya yetecek. Cezvemizi çalıştırdık. French press'imizin kapağını çıkarıyoruz. Ben 1,5 tatlı kaşığı kahve kullanıyorum filtre kahvemde. Bu da ortalama 8 ila 10 gram arasında denk geliyor. French press'imizin kapağını kapatalım. Aşağı indirmiyoruz. Suyumuz kaynadı. Suyumuzun kaynama derecesi 90 ila 100 derece arasında. Kapağı kaldırmadan sadece süzgeç kısmından yavaşça French press'imize suyumuzu döküyoruz. French press'imizde de yarım parmak kalacak kadar üstünde boşluk bırakıyorum. Suyu o kadar doldurmuyorum. Şimdi yavaşça kapağını kapatıp 4 ila 6 dakika arasında demlenmeye bırakıyorum. Filtre kahve 4 dakika demlendi. Şimdi yavaşça French press'imizin üstünden bastırıyoruz. Kahveler dibe çöküyor. Kahvemiz hazır. Fincanımıza kahvemizi dökebiliriz.
Afiyet olsun.